Evet, bu konuşmada diğer konuşmanın devamı olarak e, düşünebiliriz. Burada da göründüğün gibi ol. Yani o sözün devamı. Bir önceki konuşmada da belirttiğim gibi e, bu ifadeler tam olarak böyle geçmiyor söz olarak. Ben öyle bir şeye rastlamadım. Ama dediğim gibi olduğun gibi ol ya da göründüğün gibi ol gibi bir e, söz e, işte yani özü sözü bir gibi bir anlatımla, farklı bir anlatımla geçiyor. Ama ben dediğim gibi buradan bu e, popüler bir söz olduğu için ve devamlı e, işte tasavvufa ya da Mevlana'ya atfedildiği için e, böyle kullanıyorum. Ama dediğim gibi şey, bu bir atasözü olmuş bir e, söz neredeyse. E, bu sözün üzerinde sadece tartışıyorum ve başka şeyleri anlatmak için en azından. Şimdi ilkinde olduğun kısımda öz sorunu yaşamıştık. Öz ve toplumsal sorunu yaşamıştık. Şimdi burada da e, nasıl bir sorun yaşayacağız? Şimdi göründüğün ne demektir? Dış kılıfın. Yani e, çevrenin sana katmış olduğu şeyler. Hani bir şeyler gösteresin. Sonuç olarak sen e, duruşunla vesairenle, konuşmalarınla, dilinle bir şey yansıtırsın. Önce derler ki erkek, kadın ya da işte başka bir cinsiyet falan. Ya da e, onun başka ifadeleri olarak düşünelim. İşte e, birey olarak tanımlanıyorsanız belki gay denilir. E, bir heteroseksist mi diyelim bilmiyorum. E, diğer kesimde tanımlandığınızda ibne olarak tanımlanıyorsunuz vesaire. Yani görünüşünüz bir şekilde e, tanımlanıyor. Tanımı koyan da toplumsal. Şimdi bu tartışmayı yaptık zaten. Toplumsalın ne olduğu belli değil. Yani karakter mi toplumu, toplum mu karakter oluşturur gibi bir sorun yaşıyorduk. Ya da birey mi toplumu, toplum mu bireyi yaratır gibi bir sorun. E, çünkü her ikisi de yumurta tavuk gibi bir mesele. Çünkü başlangıç bilmiyoruz. Başlangıç nerede başladı yani? Ya başlangıç nasıl başlar bir de öyle bir sorun var. Ta ileri dönmeye gerek yok yani. Toplum nasıl başlar? Kültürler nasıl kurulur, nasıl yıkılır gibi bir sorun. Böyle büyük bir sorun. Şimdi bu e, burada da önceki sözün devamı olarak virgüllü e, kısmının diğer kısmında yani bu sözde de şimdi göründüğün gibi ol, yani hani ne olursa ol en azından doğruyu söyle yani samimi ol demek istiyor değil mi? Böyle anlıyorum ben. Herkesin de böyle anladığını düşünüyorum en azından. Şimdi bir insan toplumsaldan bağımsız nasıl bir e, samimiyet e, içerebilir? Yani burada yani burada adet, e, ahlak, başka ne var? İşte Ne diyelim? İşte gelenek, görenek. Değil mi? G G yazayım. Şimdi bunları çöpe atarak bir insan nasıl samimi olabilir? Sorumuz bu olabilir mesela. Yani ya da bunların diyelim ki itti. E yüzde kaçını itebilirsin? Yani diyelim ki mesela tecavüz, tamam mı? Tecavüz kötü bir şeydir. Özel alana müdahaledir değil mi bu? Ama ben burada tabii kadın erkek, erkeğin kadına tecavüz olarak düşüneceğim. Örnek olarak. Şimdi bu tecavüze neredeyse evrensel olarak kötü diyoruz şu an. Demek ki evrensel ahlak kuralı var mı? Gibi bir durum neredeyse. Lakin bu tecavüzü başlatan şey rıza dışı diyelim. Bir de yaş, yaşıt, yaş. İşte on sekiz yaş olmayacak yani. on yedi olmayacak. Tamam mı? Yukarısı olacak yani. Şimdi peki soru şu. Bundan iki yüz yıl önce on beş yaşındaki kızlar evlendiriliyordu mesela. Bu çok normal. Bu arada bin dokuz yüz altmışlarda bile normal bu. İşte Türkiye'de bilmem ne de on beş yaş. Evlendirilen bu kişi tecavüze uğruyordur diyebiliyor muyduk? Demiyorduk yani. Toplumsal içinde böyle bir şey demiyorduk. Ha, en fazla zorla evlendirildi diyor biliyorsun. Yani bir zorlama olabiliyordu en max. Tamam, tecavüz algısı diye bir şey yok. Çünkü algı dediğimiz şey bile neredeyse toplumsala bağlı. Şimdi demek ki şimdi şunu mu diyeceğiz? iki yüz yıl önce ya da kırk yıl önce ya da altmış yıl önce insanlar şerefsizdi falan mı diyeceğiz mesela? Ve belki yüzyıllardır böyle gidiyordu bu iş. Tam tarihsel bir ekstra bir araştırmam olmadı ama en azından bunu söyleyebilirim. Ya da işte e, kendi tanıdıklarımdan da var yani böyle evlenen falan. Geçmişte küfür ettikleri şey mesela ya bizi zorla verdiler bir şey de diyemedik oluyor en fazla. Ama o kişinin yaptığı eylem tecavüz olarak gözükmüyor. Bugün olsa tecavüz, pedofili bilmem ne diye gözükecek. Bu arada iki, birisi daha kötü birisi iyi diye bir şeyden bahsetmeye çalışmıyorum. Yani şunu demeye çalışıyorum. Demek ki bir dönem içerisindeki ahlaki şeyler değişebilir. E, algı da değişebilir. Toplumsal algı vesaire. Bu algı değişeceği için o halde samimiyet ne olabilir? Şimdi bu dönem içerisindeki samimiyetle bu dönem içerisindeki samimiyet arasındaki bağ ne olabilir? Çünkü bir sürü olay değişmiş. Bütün toplumsal değişmiş. Algı değişmiş falan. O halde kurduğum samimiyet demek ki toplumsala bağlı. Yani şuradan çıkamıyorum. Göründüğüm gibi Olmak, yani böyle bir samimiyet e, şeklinde olmak, dost doğruyu söylemek, yanlış bile olsa doğruyu söylemek aslında tam olarak doğruyu söylemek değil. Yani burada zaten bir doğru sorunsalı var. Tamam mı? Yani bugünkü ahlak ilkeleri yüz yıl sonra bu şekilde değiştiği gibi değişebilir. Muhtemel midir? Çok muhtemeldir. Değişmeyebilir ama muhtemel bir sonuçtur. En azından tecrübe var elimizde. Değil mi? O zaman dost doğru olmak, göründüğün gibi olmak doğrusu üzerinden gittiğimizde sorun yaşarız. Çünkü doğru ne? Ya da hakikat ne? O zaman hakikat dediğim şey toplumsalın ta kendisi. E toplumsal dediğimiz şey zaten değişebilen bir şey olduğuna göre o halde e, demek ki bir sorun yaşıyoruz burada. Büyük bir sorun yaşıyoruz ya. Çok büyük bir sorun yaşıyoruz yani. O halde zaten ben en başında e, özü yok etmiş oluyorum. Samimilik dediğimiz şey patlamış oluyor. Zaten bununla birlikte patlamış oluyor. Az önceki anlattığım stilde düşünün. Tecavüz kötüdür örneğinden. Samimiyet zaten toplumsalın içinde patlamış durumda. O halde benim göründüğüm gibi olmamın zaten e, dost doğru biri olduğumu göstermeyecek. Ben toplumsaldan ibaret bir e, varlığım neredeyse. Ama dediğim gibi bu, bu toplumsal açıklaması da sorunlu. Onu da bir önceki konuşmada anlatmıştım. Birey toplumsalını kurar, toplumsalını birey kurar. Farklılık nereden gelir? Bireyin farklılığı nereden gelir? Ya da ikinci soru, birey bireyi özel kılan şey ne? Ya da birey özel midir? Falan gibi sorular. Bunlar çok kolay açıklanacak şeyler değil yani. Şu, şu şekilde açıklanabilecek bir şey değil. Yani öyle açıklanabilir bir şey olsa zaten tanımlarız. Yani ha, birey yöneten kurallar şunlar. Şu insan şu. O halde e, insan çözüldü. <laughs> İnsan çözüldü diyebilir misin mesela? Böyle bir şey var mı? Yani o zaman istediğin gibi yönetebilirsin de insanları falan sonuçlarına gideriz. Yani demek ki şunu demiş oluyorum. Bizim sözümüzün toplamı neydi? Olduğun gibi ol. Neydi? Olduğun gibi değil mi? Olduğun gibi ol. Göründüğün gibi ol ya da öyle bir şey sanki. Yani bu söz belki farklı şekilde de e, niteleniyordur da ya Mevlana'da çok değişik niteleniyordu. Ya yanlış anlaşılmasın yani o söz böyle değil, şöyle gibi değil. En azından bu sözdeki anladığımız şeyi biliyoruz. Ne demek istediğini de biliyoruz. Şimdi demek ki e, bu söz bayağı boş bir söz aslında. Peki bizim asıl olması gereken sözümüz ne olabilir? İlk olarak şunu diyebilirim.
Zaten ben samimiyetle ahlakın, toplumsalın ve birey olamamanın ya da farklılığın, karakterin içinde paradokslar yaşayan biriyim. Zaten böyleyim ya. Bu paradoksları yaşamıyorsan ne bileyim yani. Bu paradoksları hep yaşıyorsun yani hayatın döneminde, e, her döneminde neredeyse. Seni aslında farklı kılan tek şey istemektir ya. Ha, istemek tabii ki gene bağımsız istemekten bahsetmiyorum. Sen gene bağımsız isteyemezsin. Gene buralarda sıkışacaksın. Buralardaki şeyler senin istemeni değiştirecek tabii ki. Onu geçiyorum ama sen isteyerek yaşayan bir ilerleyen varlıksın sonuç olarak. O halde diyelim ki olmak istediğin gibi ol. Şimdi olmak istediğin ol ne demek? Burada bazı mantıkları yürütmek demek. Yani ahlakı da kullanabilirsin. E, samimiyeti de kullanabilirsin. Çünkü ahlak ikiyüzlülüğü de içerir bu arada. Yani düşündüğün gibi yapamazsın. Ee, dediğim gibi bilinç dışı arzuları var. Kötü arzular var. Onları tam olarak bu keser bir şekilde. Sen bunu bilirsin. Dersin ki ya bu ahlak önemli bir şey. Bir şekilde ben bu ahlakı uygulamalıyım ki karşı taraf da bana uygulasın. Ve bu şekilde bir barış sağlayalım. Barış önemli bir şey çünkü. Savaşı bitirmemiz lazım bir şekilde. Yani aramızda hep bir gerginlik var sonuç olarak, değil mi? Yani e, birisi daha fazla kazanıyor ya da büyüyor. Birisi daha az büyüyor. Burada hınç, haset, kıskançlığın olmama ihtimali sıfır. O halde bu insanların birbirini öldürmesi yerine barışması lazım. O yüzden ahlaka ihtiyacımız var. Şimdi sen o halde buralarda zaten yani zaten bunu düşünmen gerekiyor. Bunu benim söylemem gerek yok da bunları bir düşüneceksin. Yani karını zararını hesaplayacaksın mesela. Ona göre bir samimiyet kuracaksın. Yani göründüğün gibi olmadan, olduğun gibi olmadan bir samimiyet. Yani iki yüzlü bir samimiyet kurmak zorundasın bu arada. Bu mutlak bir zorunluluk. Dediğim gibi için yüzde yüz iyi değil. Bunu söyleyebiliriz. yüzde yüz kötü de diyemeyiz. O halde bunların hepsini çıkartmaman lazım. Kendi sağlığın için. Ee, sonrasında yani bu durumlar itibariyle düşündükten sonra olmak istediğin bir şey belirmeye başlıyor zaten. Yani sen zaten böyle yapıyorsun. Ben de bunun sözünü söylüyorum. Bu. <laughs> Yani anlatabiliyor muyum bilmiyorum. O yüzden bu sözü bu sözün yerine koymaya çalışıyorum.
Zaten sen böyle bir şey istiyorsun yani. Bu süreçleri biliyorsun ve istiyorsun, gidiyorsun, e, yolunu buluyorsun. Ve bu minvalde zaten e, olmak istediğini oluyorsun. Yani bu süreçlerden bağımsız konuşamıyoruz. Bunu da konuştuğumuzu düşünüyorum yani. Algı, toplumsal, birey, karakter vesaire üzerinden düşünecek olursak. Yani o yüzden bu sözün yerine işte olduğun gibi görün ya da olduğun gibi ol, göründüğün gibi ol falan sözünün yerine olmak istediğini ol daha makul duruyor. Çünkü en azından burada şeyden kurtuluyoruz yani. Olduğun ne sorusu. Zaten özün ne sorusundan bir kurtuluyoruz biraz. Biraz kurtulduk buradan. E, karakter sorusundan da kurtulmuş oluyoruz. Yani karakter toplumsal mıdır değil midir sorusundan da kurtulmuş oluyoruz. Çünkü zaten e, olmak istediğim olduğum şey e, dışarıda olacağı için e, karakterim de dışarıda e, şekilleniyor bir şekilde. Toplumsalın içinde olduğunu düşünürsek karakterin şekillenme şeyi, karakterimi toplumsal belirliyor sorusuna da bir cevap olmuş oluyor. Ama şuna da bir cevap olmuş oluyor. E, yani top, sadece toplum benim karakterimi inşa etmiş olmuyor yani. Ben de bunun içinde aktif olarak kendim de istiyorum. Bir şeyi istiyorum. İstemeye yöneliyorum. Sorusuna da bir cevap olmuş oluyor. Ama dediğim gibi çok mutlak değil. Yani buna göre daha mantıklı diyorum sadece. Bu sözlere göre. Yani olduğun gibi ol bence dürüstlük falan değil. Yani olduğun şeyi sen açıkladın mı da ee, bununla hareket edeceksin değil mi? Ya da göründüğün şey zaten e, sen misin? Sen o göründüğün şeyi nasıl elde ettin? Özünle mi elde ettin falan diye bir sorunla karman çorman bir şeyle karşılaşıyorsun burada. Ben burada biraz daha rahatlıyorsun gibi düşünüyorum. Böyle bir e, gece muhabbeti oldu gene.